Selamünaleyküm. Herkese hayırlı Ramazanlar. Kendimi yeniden burada bulmak biraz hayret verici fakat çok şükür ki yeniden buraya adım atabildim. İnşallah hepinizin hali keyfi yerindedir. Ramazan girdi çok şükür. Bereketli ve şahsi olarak verimli geçse de biraz buruk olduğu da inkar edilemez. Teravih için caminin bahçesinde bulunamamak, ezan okunurken yetişebilmek için cami yokuşunu koşa koşa çıkamamak beni epey üzüyor. Ben de özlemlerimden biri olan teravih çıkışı sonrası dondurmasını yad etmek ve bu hatıranın inşallah bir sonraki Ramazan'a dua mahiyetine geçmesi için bir yandan bir şeyler anlatırken bir yandan da bir şeyler çizeyim dedim. Bugün bir konudan bahsetmek istiyorum. Epey zamandır bahsetmek istiyorum bu konudan. Tesettüre nasıl girdim? Çünkü böyle hikayelerin bazen 1000 kişi arasından, 100 kişi arasından belki bir kişiye ilham olabileceğini, güç olabileceğini düşündüğümden dolayı neden anlatmayayım dedim. Ben aşağı yukarı 10-11 yaşlarındayken ailem tesettüre ısınabilmem için ara sıra başörtü takmam gerektiğini söylüyordu. Böyle küçük küçük tatlı teşvikler. Ben de başta bu meseleye çok sıcak ve meraklı olduğum için başörtüsünü severek takıyordum. Hatta ara sıra bu şekilde dışarı çıkıyordum alışmak için. Zaman geçtikçe ara sıra taktığım başörtüsü tabii sürekli hale geldi ve işte 11-12 yaşlarında, 13 yaşlarında o sıralarda artık başörtülü bir kızdım. Bu yaşların örtünmek için erken olduğunu düşünenler olabilir. Dini mevzular için erken olduğunu düşünenler olabilir. Ancak benim baz aldığım fikir toplumsal değişken düşünceler yahut kişisel fikirler değil, İslam'ın emirleri olduğu için çocukların güzellikle ve hoş teşviklerle sevdirilerek tabii ki tesettüre ve namaza alıştırılması gerektiğini düşünüyorum. Vakit geçtikçe çünkü ve yaş ilerledikçe alışılmamışlıktan dolayı bu durumun çoğu insan için çok daha zorlayıcı ve alışılması güç bir durum olduğuna ben çok kez tanık oldum. Bu yüzden huy kemikleştiğinde kırabüke değil de henüz böyle tazeyken güzellikle sevdirerek, dikte ederek değil, yönlendirerek işlemek gerektiğini düşünüyorum. Neyse, yeniden konumuza dönelim. <laughs> Ne yazık ki ben 8. sınıftayken okula başörtüsüyle girmemiz katiyen yasaktı. Bu yüzden güvenlik kulübesinin yanında başımızı açmamız ve içeri o şekilde girmemiz gerekiyordu. Çıkarken de kulübenin yanında başımızı örtüp o şekilde çıkıyorduk. Şimdi bu durum benim için hayli onur kırıcı bir şeydi. Birçok arkadaşım için öyleydi. İsteyerek taktığımız bir başörtüsü var, isteyerek gittiğimiz bir okul var ama bu ikisini aynı anda yapmama müsaade edilmiyor. Neden diyordum sürekli. Diğer arkadaşlarım okulda istedikleri gibi giyinebiliyorlar. Saçlarını boyayan arkadaşlarım var, renkli çorap giyen arkadaşlarım var, başka şekilde olan arkadaşlarım var. Ben neden olduğum halimle giremiyorum? Takmak istediğim başörtüsü olmaması gereken bir şeymiş gibi güvenlik kulübesinin yanında gizli saklı açıp takıyoruz. Bu gerçekten benim için çok utanç verici bir şeydi. Arkadaşlarım beni içeride örtüsüz, dışarıda örtülü halde görüyor olması yaptığım şeyin artık anlamını kaybetmesine sebep olmuştu bir noktadan sonra.
Ve ne yazık ki bu yüzden var olan hevesim artık kalmadı ve artık iki farklı durum arasında sıkışıp kalmıştım. Ne tamamen kapalı olabiliyorum ne de açık, yani tamamen böyle bir dilemmaya sıkışıp kaldım. Sonunda tabii ki bu ikircik beni başörtüsünü takmayı istemememe durumuna kadar götürdü. Artık bir noktadan sonra tesettürden tamamen soğudum. Çünkü yanlış bir şey yapıyormuşum gibi hissediliyor, hissettiriliyor ve ben bunu bir türlü benimseyemiyorum. Aileme gittim ve artık başörtüsü takmak istemediğimi söyledim. Tesettüre alıştığımı düşünen ailem için tabii ki bu istek çok üzücü oldu ve ben ilk çocukları olduğum için <laughs> henüz bir tecrübeleri de olmadığından dolayı bana nasıl davranacaklarını bilemediler başta ve bu böyle evde bir şey hali oluşturdu. Bir üzüntü, bir gerginlik hali oluşturdu. Artık okula çoğu zaman başımı açarak gidiyorum. Ne tesettüre girebiliyorum, ne tesettürden çıkabiliyorum. İki arada bir derede kalmıştım. Bu kararsızlık hali liseye geçene kadar bu şekilde sürdü. Bazen başörtüsü takıyor, bazen takmadan çıkıyordum. Ailem bu süreçte tabii ki en az benim kadar yıprandı. Liseye geçtiğimde ise başörtümü sürekli çıkarıp takma hali beni bunalıma soktuğu için pek de tesettüre uygun olmayan şekilde şal kullanmaya başladım. Ailem biz biraz olsun bu süreçte rahatlamıştı ama bir yandan da tesettüre uygun şekilde giyinmemi hayal ettiklerini biliyordum tabii ki. Beni bunun için zorlamıyorlardı pek. Ama nadiren de olsa bunu dile getirdiklerine şahit oluyordum tabii. Fakat benim daha fazlasını yapacak cesaretim yoktu. Lise süreci benim için tümüyle bir geçiş süreciydi. Lise 2'ye geçtiğimde manevi olarak bir arayışa girmiştim zaten. İnandığımı düşündüğüm dini gerçekten anlıyor muyum? Sahiden inanıyor muyum? Bunları düşünmeye başlamıştım. Bu sancılı süreç benim için çok büyük gelgitlere sebep oldu o süre içinde. Fakat elhamdülillah sonunda en azından kendi <laughs> düşünceme göre inancımı daha da kuvvetlendirmiş bir halde sorularıma cevap bulmuştum. Tabii bu yalnızca imani olarak kuvvetlenme değil de bir değişime de sebep olmuştu. Artık fiziken de bir şeyleri değiştirmek istiyordum. Ve bu sürecin sonunda bir gün eve geldim. <laughs> Dedim ki babama, ben ferace giymek istiyorum. <laughs> Babamın nasıl şaşırdığını hala çok berrak şekilde hatırlıyorum ve tahmin ettiğim cevabı vermedi aslında. Buna sevinmedi. Sadece çok şaşırdı ve şüpheye düştü. Çünkü o vakte kadar tesettüre pek de yakın olmayan bir ben bir anda ferace giymek istediğini <laughs> söylüyor. Fevri ve heyecanlı bir gençtim. Hala heyecanlı bir yapım var ama çok çabuk bir şeylere heveslenebilirdim. Babam bunun geçici bir heves olduğundan şüphe ettiği için hemen karar vermemem ve biraz daha düşünüp tamamen emin olduktan sonra bunu yapmam gerektiğini söyledi. Çünkü hevesle giyip sonrasında bırakmamdan korktuklarını biliyordum.
Ben uzun bir süre bunun için kararlı olduğumu söyledim, ısrarcı oldum ve sonunda kendime bir ferace alıp giydim. Benim için başta biraz farklı, alışılması gereken bir süreçti ama sonrasında kendimi o şekilde rahat ve olmam gerektiği gibi hissettiğim için o dış kıyafetini, bunu benimsemem çok da uzun bir müddet almadı. 16-17 yaşlarında başörtümü biraz daha büyük yapmanın ve daha koyu, daha az dikkat çekici renkler giymemin tesettüre daha uygun olacağını düşünerek bu meseleyi de gidip aileme açtım. Babamın <laughs> verdiği ve annemin verdiği tepki yine bir öncekine benzerdi. Yine bir yandan kararım için çok seviniyorlar. Ama bir yandan da bunun geçici bir heves olup olmadığını <laughs> anlayabilmem için durup bir süre kararımı gözden geçirmemi söylüyorlardı. Lisenin büyük bir bölümünde ben evden uzaktım. Yurtta kaldım, bir süre anneannemle yaşadım. Çok fazla ailemin yanında değildim ve bu süreci tek başıma değerlendirmem gerekiyordu. O yüzden kararsızlığım çok uzun sürdü. Okulda kimdim? Seher. Okulda bir arkadaşımla. <laughs> Seher'le konuşurken işte şöyle kafam karışık, şunu yapmak istiyorum ama cesaret edemiyorum, nasıl yapacağım diye düşünürken bana dedi ki ya ne çok düşünüyorsun Merve, istiyorsan yap gitsin, ne kaybedeceksin dedi. Ben de durdum ve kendime dedim ki ya Merve ne durup düşünüyorsun, <laughs> yap gitsin, ne kaybedeceksin. Tabii ki kendini tekrar edince daha farklı oluyor. <laughs> Ve sonra yaptım gitti. Ferace giydim. Başörtümü omuzlarımdan aşağı indirdim. Şimdi tabii o gün üzerinden yıllar geçti de o kararı verdiğim gün için hala dönüp dönüp şükrediyorum. Yani ara sıra farklı şekillerde örtündüğüm olmuyor mu? O tabii ki de oluyor. Dönüp dolaşıp ama yine de karar verdiğim şekilde giyindiğimde kendimi daha çok ben gibi, daha çok olmam gerektiği gibi hissediyorum hep. Bu şeklim birçok ortam için belki tuhaf karşılanmaz. Ama karşılandığı ortamlara girmedim mi? Pek tabii ki girdim ve yaşadım bunları. Mesela üniversiteye başladığım ilk vakitlerde okulumun ortamı ve genel yapısı itibariyle giyim kuşanma çok da alışık bir ortam değildi. Hatta okula ilk girdiğim vakitler tuhaf bakışlarla karşılaştığım oluyordu. Ama aylar sonra benim gibi böyle ben okulumda tek kişiydim bu şekilde örtünen. Ama sonra benim gibi örtünen birkaç kişiyi daha görmeye başladım ve böyle buna ben mi sebep oldum Allah'ım diye düşünmeye başladım. Allah'ım inşallah ben sebep olmuşumdur da buradan biraz <laughs> sevap kasarım. Ama bu beni sebepsizce çok mutlu etmişti. Bir şeye vesile olma ihtimali. Allah herkesin gönlüne önce iman, sonra tesettür sevgisini, sıcaklığını nasip etsin diye duamı ederek veda edeyim. Çok fazla uzattığımı hissediyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Başka bir çizim videosunda görüşme umuduyla. <laughs> Allah'a emanet olun.